Çok. Her hastalıkta, her bozuklukta olduğu gibi. Çünkü e, neden? Mesela en basit bir şey söyleyeyim ben size. Diyelim ki bu çocuk, diğer e, çocuklar e, organize olabiliyor. İşte kavramları daha hızlı ve doğru öğreniyor. Bu çocuk öğrenemiyor. Bir dört yaşında olduğunu düşünelim. Ne olacak? Özgüveni gidecek. Öğretmen tarafından belki atılı olacak veya yanlış uyarılacak. Biliyoruz bu çocukların zekası normal veya normal üstü zaten. Ama e, böyle bir şey olasılığı düşünmezse öğretmen, diğer çocuklar da zaten düşünmesi mümkün değil. Dolayısıyla dışlanabilir. E, dışlanan çocuklar, dediğim gibi özgüven gittiği zaman davranış sorunları başlayabilir. Üstüne e, depresyon, kaygı bozuklukları, kreşe gitmeme, okula gitmek istememe, akran uyum sorunları, yani e, özgüvenle bağlantılı veya yetersizlik duygusuyla bağlantılı. E, bir de anne baba e, ve öğretmen doğru tutum sergilemezse e, bunların çok daha yoğun olacağını söyleyebiliriz. O yüzden erken tanı, çocuğu tanıma ve okul öncesi doğru eğitim son derece önemli. Nedeni de şu, birinci ve en önemli nedeni, hani bu ikincil olacak bozuklukların olmamasının yanı sıra şu bölge dediğimiz beynin hani yürütücü işlevlerin olduğu ana merkez, e, ne kadar çok aktivite, faaliyet, akademik faaliyet e, olursa o kadar kanlanıyor ve çalışıyor. Bu da bizim için çok önemli. O yüzden işleyen demir ışıldar misali e, bu çocukların okul öncesi eğitimine, özellikle geç konuşanın, normalde biliyorsun üç yaşından sonra biz hani zaruri diyoruz, sosyal öğrenme başlıyor. Ama iki yaşında, bir buçuk yaşında dahi e, kreş sürecini başlatmakta öner, önerilerimiz arasında koruyucu e, faktör e, olarak. O yüzden erken tanı e, çocuğu birçok riskten de korur, ek tanılardan ve e, toparlanmasına da çok büyük katkıda bulunur. Çünkü bu sistematik bir öğretme şekli var bunda. Hani sizlerin daha çok e, yardımcı olacağı alan. Normal okuma yazma ve normal öğrenme şeklinden farklı.